Evet, çalışmamızın son kısmında ise bu süsleme kısmı. Bir zincirle dönüyorum. Trabzanlar arasındaki bu boşluğun içine bir sık iğne çalışıyorum. 3 zincir çıkıyorum. Aynı boşluğun içine bir sık iğne daha yapıyorum. Evet, yandaki boşluğa geçtim. Bir sık iğne, 3 zincirle çıkın ve bir sık iğne daha aynı boşluğa. Yandaki boşluğa geçtim. Bir sık iğne, 3 zincirle çıkıyorum. Bir sık iğne daha. Aynı şekilde sık iğne, 3 zincirle çıkıyorum. Bir sık iğne daha aynı boşluğa devam ediyorum. Bir sık iğne, 3 zincir, bir sık iğne daha aynı boşluğa. Evet, bu aradaki ilmek kaydırma yapıyorum sadece. Hiç dolama yok. Ortadaki sık iğnenin içine şöyle hiç dolamadan çekiyorum ve aynı işlemi tekrarlıyorum. Sık iğne, 3 zincir, aynı boşluğa sık iğne. Bu şekilde bu süslü böyle dantel gibi bir dantellerin kenarındaki güzel işlemeyi yapmış oluyoruz. İki parça şeklinde örülüyor. Şöyle göstereyim. İki parça şeklinde örüyoruz. Dilediğimiz kadar büyütebiliriz. Ve daha sonra kenarlardan sık iğne ile geçiyoruz. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.